on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine sayılı günler kala yurt dışında oy kullanılmaya devam ediyor. Yurt dışında kayıtlı seçmenler yirmi yedi Nisan'dan bu yana yurt dışı temsilcilikleri, gümrükler ve Türkiye'deki havalimanlarında oy kullanıyor. Yüksek Seçim Kurulu yurt dışında kayıtlı üç milyon dört yüz on altı bin doksan sekiz seçmenden bir milyon beş yüz on dört bin dokuz yüz seksen yedisinin oy kullandığını açıkladı. Oyların bir milyon dört yüz on bini yurt dışı temsilciliklerinde, yüz dört bini ise gümrüklerde verildi. Böylelikle on dört Mayıs'taki seçimler için yurt dışı temsilciliklerde kullanılan oy sayısı iki bin on sekiz seçimindeki oy sayısını geride bıraktı. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı olanlardan iki bin on sekiz seçimleri için bir milyon üç yüz elli sekiz bin beş yüz seksen dört kişi sandık başına gitmişti. Yurtdışı temsilciliklerde oy verme işlemi dokuz Mayıs'a, gümrüklerde ise on dört Mayıs saat on yediye kadar devam edecek.
İlk günden beri buradayım. Sandık görevlisi olarak çalışıyorum. Burada gayet güzel ve sakin geçiyor. Hiçbir sıkıntımız falan yok.
Afrika'daki bir Müslüman kardeşimiz bizden bir ümit bekliyorsa ben tabii ki Recep Tayyip Erdoğan derim.
Her Türk vatandaşı oyunu kullanmalı. Asla benim oyumla bir şey olmaz demeyelim. Bir oyun çok önemi var. Bir oyla kaybedebiliriz, bir oyla kazanabiliriz.
Herkesin böyle e, demokrasi içerisinde yaş- insanca yaşamasını istiyoruz. Bütün halkların haklarını, kendi haklarını savunmasını istiyoruz. E, öyle bir demokratik bir seçim istiyoruz yani.
Ben yurt dışında seçim yapılmasına karşıyım. Doğru bulmuyorum çünkü Türkiye'deki yaşayanlar kendi kaderlerini kendileri tayin etsinler. Burada yaşayan Türk vatandaşlarımızın çoğu eğer çifte vatandaşsa burada oy kullandıklarında genellikle Sosyal Demokrat Parti'ye, Sol Parti'ye ve Yeşillere oy veriyor. Ama Türkiye'ye geldiğinden AK Parti'ye oy veriyor. Bunu anlamış değilim yani ben.
yirmi yıllık bir iktidar vardı. Güzel çalışmaları olduğunu da düşünüyorum ama yapamadıkları çok şeyler de var. Ee, bu bağlamda vatandaşın bir değişime hazırlık yaptığını, gelen bir alt dalga diyoruz ya, onun geldiğini, bu bağlamda da Türkiye'de bir değişimin gerçekleşeceğini, bu bir hizmet yarışıdır. Bir süre AK Partili arkadaşlarımız yönetti bu ülkeyi, iktidar oldular. Bir sonraki dönemde de biz ülkemize hizmet etmek için çaba harcıyoruz ama baharların geleceğini düşünüyorum.
Ben bu seçimlerinin Avrupa'da olmamasını isterdim. Çünkü bizler Avrupa'da yaşıyoruz. Burada çalışıyoruz. Çocuklarımız burada okula gidiyor. Biz Türkiye'de yaşayan halkların kendi sorunlarını kendilerinin çözmesini isterdik. Türkiye halklarına daha güzel bir yarınlar olmasını diliyorum. Bütün inançların, bütün halkların hepsinin aynı topraklar içerisinde özgürce kendi kültürlerini, kendi dillerini beraberce kardeş içerisinde yaşamasını istiyorum.
Daha önceden hiç sesi çıkmayan bir kesimdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın buradaki oylar arttığını gördüğü zamandan beri karşı çıkmaya başladılar. Kendileri burada zaman zaman görüyoruz. Aynı şekilde hem karşılar ama gelip de aynı şekilde oy kullanıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.